Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şipşak hazırlayabileceğiniz mayasız nefis bir poğaça ile geldim. Hazır okullar açılmışken bu tarif çok işinize yarayacak. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Karıştırma kabına bir su bardağı yoğurdu alıyorum. Yarısı sulu yarısı katıydı yoğurdumun. Üzerine yarım su bardağı sütü ilave ediyorum. Şöyle bardağın dibinde kalan yoğurdu da sütle karıştırıyorum ve karıştırma kabına döküyorum. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağı üzerine ekliyorum. Bir yumurta akı ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. iki paket kabartma tozu var burada. Ben bir buçuk paket kullanacağım. Paketin birinin tamamını kullanıyorum. Diğerinin de yarısını kullanıyorum. Bir paketi dört su bardağı un alıyor kabartma tozunun. O yüzden ben şöyle yarım pakette fazladan kullandım. Bir buçuk paket kullandım. Bardağın dibinde kalan sıvı yağı da ekliyorum tabii ki. Evet, hepsini güzelce karıştırıyorum şöyle yoğurmadan önce. dört su bardağı un var burada. Normalde tarifimde daha önce de yapmıştım. dört buçuk su bardağı un kullanmıştım. Unun yarısını ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırılmaz bir hal alınca da artık yoğurmaya geçiyorum. Unun hepsini koymuyorum. Azar azar koyuyorum. Çünkü unun e, yoğunluğuna göre bakın arttı. Ve kullandığım malzemeye göre de un miktarı değişebiliyor arkadaşlar. Benim biraz yoğurdum katı olduğu için bakın dört su bardağı undan e, biraz arttı. Ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur oldu. Hamuru kenara alıyorum. Ben diğer malzemeleri hazırlayana kadar kenarda dinleniyor. Biraz beyaz peynir eziyorum ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Onu da karıştırıyorum. Bezeler yapıyorum. Burada on üç on dört adet beze var. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz.
Biraz daha böyle puf ve büyük olsun isterseniz biraz daha bezeyi büyük alın. Şöyle ben bezenin birini alıp elimle genişletiyorum. Bir miktar iç harcından, yani peynirden koyup kapatıyorum ve yuvarlıyorum. Kenarlarını e, sivriltiyorum. Sivri olsun istiyorum. Somun poğaça bu. Şöyle ortası da bombeli olsun diye elimle alttan sıkıştırıyorum. Peynir akmasın diye tekrar uç tarafları da kapatıyorum. Evet, poğaçam bu şekilde. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Dudak poğaça şeklinde de yapabilirsiniz. Evet, tekrar elimle genişletip e, devam ediyorum. Mayalamaya e, zamanınız yoksa bu çok güzel bir tarif arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık oluyor, lezzetli oluyor. Çok e, seviyorum bu tarifi. Evet, tepsiye e, hepsini yaptım, dizdim. on üç on dört adet poğaça çıktı. Tabii bezelerinizin büyüklüğüne bağlı miktarı da. Kenara ayırdım. Yumurta sarısına bir kaşık pekmez koyup karıştırıyorum. Pekmez de çok güzel kızartıyor hamur işlerini, özellikle poğaçaları. Şöyle üzerlerine susam serpiyorum. Susamı bulamıyorum. Bence gerek yok. Şöyle serpiyorum ve ortasını, e, ortasına kesit atıyorum. Şart değil. E, görünüş olarak güzel oluyor. Evet, poğaçayı bu aşamayı biraz kaçırmışım. iki yüz derecede otuz otuz beş dakika kadar fırınımızın pişirme durumuna göre pişirelim. Piştikten sonra üzerine biraz örtü örtüp dinlendirebilirsiniz. Ben hiç örtü de örtmedim. Gayet yumuşak. Zaten e, süt ve yoğurt varsa poğaçanızda, bir de sıvı yağ varsa e, gayet güzel yumuşak oluyor. Tabii onların oranları da önemli. Şöyle e, dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşaklığı da çok güzel, dokusu da. Kat yerleri de belli, bakın. İstediğiniz harcı kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.